Niye ağlıyorsun?
Toprakçım, Cem ayrı eve taşınıyor ya, o yüzden ağlıyor.
Abim ayrı eve geçince Ece de gelebilir diye yani. Anladın mı?
Sen hala onu unutmadın mı?
E, Cem konusunda üstüme gelmeyin lütfen.
Ya Tuğçe bir şey soracağım. Eğer abim evden ayrılırsa sen bize gelmeye devam edecek misin?
Ya Çilek ne kadar ayıp ya. Yani Tuğçe abim için mi geliyor sanki? Benim için geliyor.
Ne bileyim yani fırsat olmuşken sorayım dedim.
Tabii gelirim. Yani burası bana Cem'i hatırlatıyor. Yani bilmiyorum. Belki unutana kadar gelemem.
Ya bölüyorum ama dışarı çıkalım mı? Hem hava alırız, Tuğçe de biraz kendine gelir.
Akşam oluyor ya. Bence babam izin vermez.
E, kafeye gidersek izin verir ama.
İyi de Betüş zaten altı yedi gibi geliyor. Yani biz gidene kadar o eve döner.
Dönsün. İzin vermez mi?
Senin baban izin verir mi ki?
Sadık enişte izin verirse benim babam aile aile izin verir.
Ya Sadık amca bir keresinde başınızda bir erkek olursa izin veririm demişti. Gerçi onu saat dokuza kadar demişti ama olsun.
Biz erkek değil miyiz oğlum? Ne diyor bu ya?
Şş, tamam tamam.
Yani bilmiyorum ki. Şimdi abime çok kızgın olduğu için bence izin vermez. Daha doğrusu ben sormaya cesaret edemem.
Sen sor Çilek.
Öyle gözüküyor. Yine iş başa düştüm.
Aman ukala.
Bak sormam.
Tamam tamam sor.
Hah şöyle.
Abimden sonra bir de bu sene Çilek'le uğraşıyorum. Resmen parmağında oynatıyor beni ya.
Ya boş ver oynasın, çok şirin.
Şirinse bana şirin. Sen, sen kendi şirinine bak.
Babacığım.
Efendim Çilekciğim. Bu cım var ya, babacığımın cımı. Mutlaka bu cımın altında bir şey yatıyor. Evet söyle.
Ay baba.
Hadi hadi ben sizi çok iyi tanıyorum. Nedir dilinin altındaki, bak da çıkart bakalım.
Benim bir isteğim olacak. Dışarı çıkabilir miyiz?
Hı. Kim kim?
E, hepimiz.
Bu saatte mi?
Ay baba yaz geldi artık. Havalar geç kararıyor.
Tamam. Peki Barış olacak mı?
Gelecek. Ama Kaan da var zaten. O erkek değil mi?
Tabii erkek tabii canım ama daha yaşı küçük. Yani o da büyüyünce Barış gibi size göz kulak olur. Güveniyorum o çocuğa da.
Yani izni kopardık mı?
Hı hı, kopardın. Ama <laughs> Betüş'ün kafesine gideceksiniz.
E oraya gideceğiz zaten baba.
Güzel. Yalnız kapının önünden otobüse binip onun kapısının önünde ineceksiniz. Sonra dönerken de o kapıdan binip bu kapının önünde ineceksiniz. Anlaşıldı mı? Öyle fazla oyalanmaca yok sokaklarda.
Tamam baba söz. Enişte.
Efendim?
Toprak da gelebilir mi?
Nereye canım?
Nereden bahsediyoruz? Kafeye tabii.
İzin vereyim mi? E tabii hepiniz gittiniz bir o kaldı değil mi? Yalnız dikkatli olacaksınız ha. Ondan sonra Cem'le Sadık olayına dönmeyelim.
Tamam tamam. Bu arada Cem ve Sadık olayı demişken... baba senin moralin yerine gelmiş sanki.
Ha? Yok, yok. Yani tam moralim yerinde değil ama siz sakın Cem'e bir şey çaktırmayın ha.
Baba, abim nerede göreceğiz ki?
Kafede göreceksiniz, kafede. Laf aramızda işe başlamış orada.
Ay, abim.
Evet.
Benim abim.
Aynen.
Cem olan.
Evet Cem.
İnanmıyorum. Hemen herkese söylemem lazım.
Şişt, laf aramızda dedik kız.
Kahvenizi getirdim Sadık Bey.
Ah ah sağ ol.
İzni kopardım. Hadi hazırlanın.
Yaşa Çilek.
Aferin aşkım.
Ben? Tabii ki sen de geliyorsun. Sensiz olur mu? Kuzi. Bu arada gözün aydın Tuğçe.
Ne için? Ben gelmiyorum ki. Siz eğlenin.
İddiaya girerim. Peşimizden koşa koşa geleceksin.
Ne Çilek uzatma da söyle, ne olmuş?
Annem abimi kafede işe almış. Yani büyük ihtimalle biz kafeye gittiğimiz zaman abim bize servis yapacak.
Güzel bir elbisen var mı? Yani ödünç. Yarın getiririm.
Bir düşüneyim.
Ya. <laughs> Tamam hadi elbise.
Tamam hadi bakalım.
<laughs>